Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yine aynı evden yani olan ama bütün eşyalar olan kişiler için ev şey turu yapacağım arkadaşlar. Diğer videoda da ne istiyorsanız söyleyebilirsiniz. Mesela öğrenci evi yapın ya da neydi onun adı? Ha, havuzlu ev sadece onun eşyaları ile ilgili yapın diye söylerseniz yaparım ben arkadaşlar. Neyse ilk öncelikle çocuk şeyi var burada. Çocuk yeri var arkadaşlar işte. Karakter alıp arkadaşlar anlatayım şimdi o zaman. Evet arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar. <clears throat> Burası çocuk odası. Burada kitap okumak falan için böyle bir tane şey koydum, koltuk koydum. Burada yatak var böyle kırmızı bir tane. Üşümesin diye bulutlu böyle üstünü örtmek için böyle şey var. Ay, böyle koyalım hatta. Ya koy. <laughs> Neyse, burada bir tane kedili bir dolap var. Burada iki tane raf var. Takılarını falan koymak için ve Hello Kitty'li halı var böyle. Sonra burası böyle banyo arkadaşlar. Böyle perdeli banyo. Neyse, sonra burada da böyle şampuanları falan koymak için şey. Burada musluk şeyi. Burada klozet. Ve burada da işte banyo şeyleri. Burası da yatak odası. Anne babanın yattığı yer işte. Burası evet böyle işte. Burada bir tane siyah bir ya siyah mı lacivert mi ne öyle bir renk var. Hiç çıkaramadım pek. Burada da gözlüklerimizi, eşyalarımızı komodin tarzı bir şey işte. Koymak için bir şey. Burada bitki var yine yapay. Sonra burada böyle makyaj masası var. Boş ama. Doldurmadım zaten. Burada ışıklar var böyle çok güzel. Sonra burada da neydi onun adının ismi? Ha, bunun dolap var işte. Burada tablo var böyle ay çiçekleriyle oluşan bir tarla gibi bir şey. Burada çiçek var. Gerçek bu arada. Sonra burada bir dolap var. Tabii ki de boş. Burada böyle içecekli bir dolap var. İstediğimiz içeceği koyabiliyoruz. Kapat. Tamam. Sonra burada bir tane dolap var. Bu dolap ne işe yarıyor? Çocukların küçük tabakları için konuluyor. Yetişkinlerinki karışmasın diye. Baya biraz küçük olduğu için böyle yaptım. Sonra burada da çekmece böyle çekmeceli, böyle iki çekmeceli turuncu bir şey var.
Şey musluk ve fırın olan şey işte. Adını unuttum. Burası yemek masası. Burada da bardak falan koymak için şeyler işte. Yemek, kıyafet falan koyuyoruz buraya. Evet arkadaşlar, minik bir oda turu, ev turuydu. Böyle birisi varsa eğer burayı yapabilir yani. Videomuz bu kadardı. Bana abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. Bay bay.